Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecik. Arkadaşlar mikro orijinal yayınlarına ait T Y T Fizik Soru Bankası'nın çözümleriyle devam ediyoruz. Hareket ünitesi son testindeyiz. Ö S Y M tarzı orijinal sorular olan on dördüncü testteyiz. Hemen on dördüncü testimizin sorularına göz atalım. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şekildeki araçlar doğrusal bir yörüngede sabit ivme ile hareket etmektedirler. Bu araçların belirli anlardaki hız vektörleri ve büyüklükleri şekil bir, şekil iki ve şekil üçte gösterilmiştir. Araçların belirtilen zaman aralıklarındaki hareketiyle ilgili olarak bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. K aracı bir süreliğine de olsa hızlanmıştır. Şimdi K aracına bakarsak arkadaşlar, şimdi T eşittir sıfır anında sağa doğru hareket ederken T anında sola doğru nasıl hareket edecek? Şimdi önce yavaşlayacak, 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 duracak, sonra hızlanacak. O zaman anlık olarak hızlanmış. Bu ifade doğru olur. M aracının ivmesi A ise vektörel vermiş, dikkat. L aracının ivmesi eksi A'dır. Bakalım. M aracının hızı ne olmuş? V'den beş V'ye pozitif yönde artmış. O zaman e, dört V kadar artış var. Geçen süre iki T olduğuna göre iki V bölü iki, iki V bölü T olur. Peki L aracına bakarsam L aracı da eksi yönde hızında bir artış var. O zaman ne olur burası da? iki V bölü T olur. Ancak eksi yönde olduğu için eksi A vektörü vektörel olarak vermesi doğrudur arkadaşlar. K aracı ile L aracı birim zamandaki hız değişimleri eşittir. Bakalım K aracının birim zamandaki hız değişimi nasıl olmuş? V sağa doğru giderken şimdi V sola doğru gidebilmesi için iki V değişmesi lazım. Eksi iki V değişmesi lazım. Ters yönde olduğu için eksi yazdım. L aracı da iki V idi. O zaman bu e, hız değişimleri hem vektörel hem de yön olarak, işte büyüklük olarak eşit olduğu için bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Şimdi geldim ikinci soruma. Bakalım ne diyor? Bir cismin konum vektörü R zamanla değişmekte ancak R büyüklüğünün sabit kalmaktadır. Buna göre bu cisimle ilgili bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Cisim diyelim ki konum vektörü burada olsun, cisim şurada olsun. Burası R kadar. Bir süre sonra şuraya geldiğini düşünelim. Bir süre sonra buraya kadar geldiğini düşünelim. Yani cisim şu yörünge üzerinde dolanıyor olabilir, değil mi? Yani burada çembersel bir yörüngede dolanmaktadır ifadesi kesin olmaz. Çünkü bir yayın üzerinde de dolanıyor olabilir. Yani kısa süreli de olabilir. Sadece şurası da olabilir. Bu bir çembersel hareket değildir. Bir yay üzerindeki harekettir. Bu kesin olmadı. Sürati zamanla değişmemektedir demiş arkadaşlar. Burada şöyle bileceğiz. Biz sonuç olarak ee, zaman dilimi olarak şuradaki alınan yolu ne kadar sürede aldığını biliyor muyuz? Hayır. Bunu bilmediğimiz için bununla ilgili de kesin bir şey söyleyemeyeceğiz. Referans noktasına olan uzaklığı sabittir. Burası doğrudur. Bakın referans noktam merkezdir. Buraya olan uzaklığım sabittir arkadaşlar. Bu ifade kesin doğru olur. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Sürati tekrar söylüyorum arkadaşlar. Alınan yolu ne kadar sürede aldığını biliyor muyum? Hayır. O yüzden kesinlikle e, sabit süratle hareket etmiştir yorumunu yapamayacağım.
Geldim üçüncü soruma. Aynı doğrusal yolda hareket eden K ve L araçlarına ait hız zaman grafikleri verilmiş. T eşittir sıfır anında araçlar arasındaki uzaklık yüz metre. Peki bu araçlar sıfır sekiz zaman aralığındaki hareketleriyle ilgili hangileri doğru olabilir? Şimdi öncelikle dört saniye içerisinde dört saniye içerisinde K ne kadar yol alıyor? Bakın dört saniyede kırk metre yol alırken L ne kadar yol alıyor? Eksi yirmi metre yol alıyor. Şimdi bunlar aralarında ilk başta yüz metre mesafe vardı. Şöyle olamaz mı? Aralarındaki mesafe yüz metre ise bu K, bu pardon, bu L, bu da K. K bu tarafa doğru kırk metre gitti. kırk metre gitti. L de bu tarafa doğru eksi yönde gidiyoruz ya. yirmi metre gittik. O zaman aramızdaki mesafe yüz altmış metredir. Olabilir dediği için olabilir. Ya da şöyle olamaz mı? T eşittir sekiz saniye anındaki durum. Burada şu da olabilirdi değil mi? Bakın. Ee, şöyle de olabilirdik. L bu tarafa doğru. Şimdi şu L olsun. Şu da K olsun. Pardon, şöyle yapalım. Düzeltiyorum hemen. Bir saniyenizi alacağım. Şöyle yaptım. Başlangıç konumlarını bilmediğimiz için şu K olsun, bu L olsun. K bu taraf aralarında da yüz metre mesafe var. E şöyle olmaz mı? K bu tarafa doğru kırk metre geldi. Şurası kırk metre geldi. L de bu tarafa doğru yirmi metre geldi. E altmış yaptı. Şu an aralarındaki mesafe kırk metredir. Bu da olabilirdi. Peki sekiz saniye aralarında aralarındaki uzaklık yirmi metredir. Bakalım. sekiz saniyede bu arkadaşımız seksen metre toplamda yol almış olur. Bu arkadaşımız ise toplamda sekiz saniyede kırk metre yol almış olur. Şimdi onu biraz şöyle gösterelim. Şimdi şu K, bu da L olsun. Aralarındaki mesafe de yüz metreydi. K ne kadar yol aldı? seksen metre. K seksen metre yol aldı. L ne yaptı? L de kırk metre yol aldı. Şimdi şurası yirmi kaldı ya. L de kırk metre yol alırsa şöyle olur. Şuraya bir yere gelmiş olur kırk metresi. E o zaman şu an K ve L burada ve aralarındaki mesafe ne kadar oldu? yirmi metre kaldı. Bu da olabilir. K aracı L aracına sürekli yaklaşmıştır demiş arkadaşlar. E şu konumdayken bakın e, sürekli yaklaşma gerçekleşmiyor değil mi? Yani siz ne yaparsanız yapın K önce mesela şöyle olabilir. K L'ye sürekli yaklaşıyor gibi gözükebilir. Yaklaşır yaklaşır anlık olarak aynı noktaya geldiler ve uzaklaşma gerçekleşti. Bu olmak zorunda. O yüzden e, ya da tamamen uzaklaşacaklar. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Geldim dördüncü soruma. Erbay öğretmen hareket ünitesini işledikten sonra öğrencilerine bazı kavramlara dair sorular sormuş ve öğrencilerden Ahmet, Selahattin ve Tayfun aşağıda belirtilen cevapları vermiştir. Ahmet bir cismin harekete başladığı noktaya referans noktası denir demiş. Şimdi bir cismin harekete başladığı noktaya referans noktası denir. Bu ifade tabii ki şöyle kavram yanılgısı içeriyor arkadaşlar. Referans noktası dediğimiz şey o harekete başladığımız nokta başlangıç noktamızdır. Referans noktası Referans noktası aslında hangi konuma göre hareket ettiğinin bir göstergesidir. O yüzden referans noktası harekete başladığımız nokta değildir arkadaşlar.
Hareket eden bir cismin gerçek hızı o cismin yere göre hızıdır demiş. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Ee, <clears throat> gerçek hızımız o cismin yere göre hızı değil, o noktaya göre hızıdır. Yere göre değil de hani seçtiğimiz bir nokta var ve bu noktaya göre hızı olmak zorundadır. O yüzden Selahattin'in ifadesi de kavram yanılgısı olur. Bir cismin seçilen bir referans noktasına en kısa uzaklığı cismin o referans noktasına göre konumudur demiş arkadaşlar. Bu tam tersi, şöyle düşünün. Mesela işte şöyle olduğumuzu varsayın. Seçtiğimiz nokta burası. Bak ne diyor? Bir cismin seçilen bir referans noktasına en kısa uzaklığı şurası. O cismin referans noktasına göre konumudur demiş. Hayır. Referans noktasına göre konumu nedir? Budur değil mi? Yani referanstan cisme doğru çizilir. Ama konum tam tersi. Yani verilen ifadeye baktığımızda şu ifadeyi verdi. O yüzden bu Tayfun'un ifadesi de kavram yanılgısı içerecektir. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır diyoruz. Peki geldik beşinci sorumuza. K ve L araçlarının sıfır iki T zaman aralığındaki ortalama hızları eşit olup K aracının bu zaman aralığı boyunca doğrusal bir yörüngede hareket ettiği bilinmektedir. O zaman ortalama hızları eşitse arkadaşlar, bakın hızlarının büyüklükleri demedi. Ortalama hızları eşittir dedi. O zaman demek ki K ve L'nin delta X değerleri birbirlerine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman sıfır iki T zaman aralığında K ve L'nin yer değiştirmeleri eşittir. Bu yargımız kesinlikle doğru oldu. K ve L'nin T anındaki hızları eşittir. Şimdi hareketin durumu ile ilgili bilgi verdi mi bize? Hayır. Yani hızlandı, ivmeli hareket, yavaşladı gibi ifade vermediği için bu ifade kesin değildir arkadaşlar. L aracı sıfır iki T zaman aralığında doğrusal bir yörünge izlemiştir. Bunu bilemiyoruz. Sadece onunla ilgili K aracı hakkında bize bilgi vermiş. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Geldim altıncı soruma. Selin öğretmen ivme kavramını önce öğrencilerine anlattıktan sonra aşağıda bir iki üç gösterilen hareket durumlarında hangilerinin ivmeli hareket olduğunu öğrencilerine soruyor. Selin öğretmenin sorusuna vermesi gereken doğru cevaplar hangileridir demiş. Bakalım. Sürtünmesiz bir yamaçta ok yönünde kayan kayakçının hareketi. Şimdi ivmeli hareket olabilmesi için iki durum söz konusu arkadaşlar. Birincisi ya cisim vektörel olarak hızı değişebilir yön olarak. İkincisi cisme bir net kuvvet etki etmeli. Birincisi şu an buradaki kaykaycının, kayakçının, kaykaycı, kayakçının hareketine baktığımızda ağırlığının bir bileşeni var bu yönde ve bu bileşeni doğal olarak bunun ivmeli hareket yapmasını sağlayacak. Sabit süratle dönmekte olan dönme dolaptaki bir kabinin hareketi. Şimdi şu kabinin hareketine baktığımızda bu hareket her ne kadar sabit süratle hareket ediyormuş gibi gözükse de, hareket ediyor olsa da hızı vektörel bir nicelik olduğu için bakın böyle bir yön değiştirecek. Hızının yön değiştiriyor olması ivmeli hareket yaptığını gösterir. Düşey olarak yukarı doğru fırlatılan topun hareketi, top ne yapacak arkadaşlar? Yukarı doğru çıkacak, yavaşlayacak. Sonra tekrardan hızlanacak. E bu hareket süresince de ivmeli hareket olacaktır. Doğru cevabımız bir iki üç E seçeneği olmalıdır.
Geldik yedinci sorumuza. Şekildeki düzenekte laboratuvar tezgahına sabitlenmiş mekanik zamanlayıcıdan geçirilen kağıt şerit bir deney arabasına bağlanmıştır. Araba doğrusal bir yolda doğrusal olarak hareket etmekte olup bu sırada çektiği şeride eşit zaman aralıklarında noktalar damgalamaktadır. Tamam. Şerit araba tarafından X yönünde çekilirken ardışık zaman aralıklarında şerit bölümlerinde oluşan noktaların dizilimi aşağıda verilmiştir. Kesikli çizgiler eşit aralıklı olup ölçek görevi görmektedir. Arabanın ivme vektörü bu e, zaman aralıklarındaki yönü hangisine doğru verilmiştir? Şimdi birinci zaman aralığına baktığınızda sıfır T zaman aralığında aldığımız yollar hep eşit değil mi? Bakın noktayı eşit sürelerde bırakmış ve eşit mesafelerde bırakmış. Bu durumda hızımız sabit olmalı. Sabit V ile gidiyor. Sabit V ile gidiyorsa ivmemiz ne olacaktır? sıfır. Şimdi ivmemizin sıfır olması gerekir. Peki. İkinci duruma bakıyorum. İkinci durumda aracın nokta bıraktığı mesafe gitgide azalmış mı? Yani şöyle olmuş. Araba gelmiş, nokta bırakmış, nokta bırakmış, nokta bırakmış. Her bir aralıkta nokta bırakıyorsa o zaman bu aralığımız gitgide yavaşladığına göre demek ki aracım hızlanıyor demektir. Yani araç hızlanacak ki bak şöyle olacak. Nokta bıraktık burada, hızlandık, nokta bıraktık, hızlandık, hızlandık, nokta bıraktı. Her nokta mesafesi hızlandığı için küçük olacak. O zaman demek ki burada araç hızlanıyor. E, araba zaten x yönünde gidiyordu. O zaman ivme de aynı yönlü olmalıdır. X yönünde olmalıdır. Şimdi buraya bakarsak e burada da bıraktığımız noktalar arası mesafe gitgide artıyor. Yani o zaman bu araba yavaşlıyor demektir. Şöyle düşünün. Noktayı bıraktık. Devam ediyoruz. Yavaşladık, yavaşladık, noktayı bıraktık. Yavaşladık, yavaşladık, noktayı bıraktık, bıraktık. Bu da demek oluyor ki yavaşladı. O zaman araba zaten x yönünde hareket ediyordu. O zaman ivmemiz yavaşladığı için ters yönde olmalıdır. Doğru cevabımız A seçeneği gibi olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle hareket ünitesinin on dördüncü testini de bitirmiş olduk. Hemen sonrasında ne var? Newton'un hareket yasaları var. Newton'un hareket yasaları videosunda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.